Evet, selamlar herkese, webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir. Çayımı aldım ve iPhone 14 ile alakalı tüm detayları sizlere aktaracağım. Sızıntılar neler, yenilikler neler olacak, ne zaman tanıtılacak, fiyatı ne olacak, bu detaylar sizlere sunacağım. Önemli özellikler, önemli detaylardan da sizlere videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim. Şimdi dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim derken aklıma geldi. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, bu türde videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Videonun başındayken hemen şunu da belirtmek istiyorum. Artık iPhone 14 serisiyle birlikte 14 mini modelini görmeyeceğiz. Yani 14 mini'nin yerini 14 Max modeli alacak. Baktığımızda Apple tarafı mini modellerinde istenilen başarıyı yakalamamış gibi gözüküyor. Satışlarda iyi durumlar olsaydı Apple zaten mini serisine de devam edecekti. Şöyle bir öngörüde bulunmak istiyorum. Mini aslında artık SE modellerinin yerini alacak gibi de görünüyor. Ekran boyutlarıyla devam edecek olursak iPhone 14'te 6.1 inçlik bir ekran boyutu bizleri karşılayacakken iPhone 14 Max modelinde 6.7 inçlik ekran boyutu, iPhone 14 Pro'da 6.1, iPhone 14 Pro Max'te ise 6.7 inçlik ekran boyutları bizleri karşılayacak. Biliyorsunuz Apple tarafı iPhone modellerinde 2017'den beri çentikli bir ekran tercih ediyor. Yani yüz tanımanın, Face ID'nin, ön kameranın entegre bir şekilde gelmiş olduğu ekranlar bizleri karşılıyorken bu durum iPhone 14 serisinde değişecek gibi gözüküyor. Peki nasıl bir ekran, nasıl bir çentik bizleri karşılayacak? Biliyorsunuz iPhone 13 serisinde çentik tarafında biraz küçültme görmüştük. iPhone 14 serisiyle birlikte bu durum biraz daha iyileşecek gibi gözüküyor. Hatta Apple iPhone 14 ile birlikte çentiği kaldırıp farklı bir tasarıma da geçiyor. Hole punch olarak söyleyeceğimiz Android telefonlarda da alışık olduğumuz bir tasarım dili burada bizleri karşılayacakken bu tasarım ise tek nokta ile bir çentiğin gelmesi, yani bir nokta çentik, bir de uzatılmış bir çentik bizleri karşılayacak gibi gözüküyor. Bunun da telefonu özellikle yan çevirdiğinizde i harfine benzetilmesi bekleniyor. Böylelikle Apple tarafı hani iPhone'un i'si gibi lanse edecek gibi bir görüntü söz konusu. Bu durumunda iPhone 14 Pro ve Pro Max modellerinde olacağını, iPhone 14 ve iPhone 14 Max modellerinde yer almayacağını belirtiyorlar. Bunlar tabii ki duyumlar. Bakalım çıktığında nasıl bir tasarım bizleri karşılayacak. Ama en güçlü, en iddialı duyumlar bu şekilde. Tasarım tarafından devam edecek olursak kamera çıkıntısı biraz daha fazla olacak ve yeni iPhone'lar biraz daha kalın olacak gibi söylentiler gitgide artmaya başlıyor. Bazı söylentilere göre ise kameranın çıkıntı olmadan tamamen düz bir şekilde içeriye entegre edileceği yönünde ama ben buna inanmıyorum çünkü hiçbir iPhone modelinde bunu görmedik. 14 serisiyle birlikte geleceğini de düşünmüyorum. Tasarım dedik ama kameradan da bahsetmişken bazı iyileştirilmelere gidileceği söyleniyor. Kameraların artık 12 megapiksel yerine 48 megapiksel olacağı söyleniyor. Tabi Apple tarafı böyle bir güncellemeye gider mi? 14 serisiyle birlikte artık böyle bir yükseltmenin, böyle bir güncellemenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ha şöyle de bir durum var. Apple'ın 12 megapiksellik kameraları çoğu 108 megapiksele taş çıkarıyordu. Burada 48 megapiksellik bir kamerayla karşılaşırsak da bu durumun daha iyileştirilmiş bir şekilde geleceğini de söyleyebilirim. Özellikle video tarafında. Bu arada bu özelliğin, yani 48 megapiksellik kameraların Pro ve Pro Max modellerinde olacağı söyleniyor. Apple tarafı biliyorsunuz biraz daha artık Pro ve Pro Max modellerini farklılaştırmaya gidiyor gibi. Bunu 13 serisiyle birlikte görmüştük. 14 serisiyle birlikte bu farklılıkları daha da artıracak gibi gözüküyor. Yine video kayıt tarafında 8K'lık video kayıt çözünürlüğü de söz konusu. Tasarım tarafında bahsetmem gereken bir nokta daha var ki biliyorsunuz 13 serisinde paslanmaz çelik bir malzeme kullanılıyordu. 14 serisiyle birlikte bunun titanyum malzeme olacağı da söylentiler arasında. Geldik bu seriye güç verecek işlemci tarafına. Biliyorsunuz iPhone 13 serisinde A15 Bionic işlemcisi kullanılıyordu. iPhone 14 serisiyle birlikte A16 Bionic işlemcisine geçeceği söyleniyor. Ama bunun sadece Pro ve Pro Max modellerinde olacağı da söylentiler arasında. Yani iPhone 14 ve 14 Max'te A15 Bionic işlemcisi kullanılmaya devam edecek, daha iyileştirilmiş bir şekilde. Apple maliyetleri azaltmak amacıyla mı yoksa tedarik sorunundan dolayı mı bu yola girdi bilmiyorum ama 14 Pro ve Pro Max modellerinde bu şekilde olup 14 ve 14 Max modellerinde eski işlemci kullanılması bazı kullanıcılardan tepki almasına da neden olacak gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun A15 Bionic işlemcisi de kesinlikle yabana atılacak bir işlemci değil. Hatta en güçlü işlemci olarak Apple tarafından da lanse ediliyor. Yine çok merak edilen konulardan birisi bu telefonlarda batarya kapasiteleri ne olacak? Burası aslında tam bir muamma, yani sızıntıların, söylentilerin çok fazla gerçekleşmeyeceği taraflardan birisi. Neden diyecek olursanız Apple tarafı lansmanlardan sonra tam batarya kapasitelerini net olarak açıklıyor. Ama iPhone 14 modelinde örneğin 3279 mAh'lik bir batarya kullanılacağı söyleniyor. Bakalım bu doğru olacak mı? Kameradan bahsettik, biraz konudan konuya atlıyormuşuz gibi oluyor ama en önemli noktaları daha önce vermek istiyorum. Ön kamera tarafında iPhone 14 serisinde artık f1.7 diyafram açıklığı bulunacağı söyleniyorken otomatik odaklamada da daha iyi bir deneyim de sunulacağı belirtilenler arasında. İşin aslına bakacak olursak Apple tarafı artık kamera tarafında daha üst seviyeye çıkmayı da planlıyor gibi gözüküyor. Biliyorsunuz iPhone 13 serisiyle birlikte sinematik modun gelmesi de farklı bir noktaya taşımıştı iPhone cihazları. iPhone 14 serisiyle birlikte 8K'lar ortaya atılıyorken yine ön kamerada f1.7 diyafram açıklığı da gayet iyi bir değer. iPhone 13 serisinde biliyorsunuz kullanıcılar ön kameradan biraz şikayetçiydi. Özellikle gece çekimlerinde memnun olmayanların sayısı çok fazlaydı.
Ayrıca şöyle bir durum daha var ki eğer gelirse bence Apple tarafında devrim niteliğinde olur. Apple'ın bu yılın başlarından beri test etmiş olduğu buhar odalı termal sistemi 14 Pro ve Pro Max modellerinde kullanması bekleniyor. Bu da aslında bir soğutma teknolojisi, yani Android cihazlarda alışık olmuş olduğumuz bir teknolojiyi 14 serisinde görebiliriz gibi gözüküyor. Bu arada ben tasarımdan, özelliklerden, farklılıklardan bahsediyorum ama sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmından şöyle olsaydı daha iyi olurdu veya şunlar olmalıydı dediğiniz yorumları belirtirseniz sevinirim. Şimdi devam edelim. Gelelim fiyat konusuna. Bence buraya kadar çok önemli bir farklılık gözükmemiş gibi olsa da kamera tarafındaki önemli iyileştirmeler gerçekten gelirse güzel bir cihaz bizleri karşılayacak gibi gözüküyor. Tabi işlemcinin de bunu desteklemesi gerekiyorken tasarımsal olarak iPhone 13'ten çok çok farklı bir tasarım beklemeyin. Zaten görüntüleri de ekrana vereceğiz ama bazı görüntüler, sızıntılar da bunu destekler nitelikte. iPhone 14'ün başlangıç fiyatı 799 dolar olacakken bu fiyat iPhone 14 Pro modelinde 1000 dolar seviyesini birazcık aşacak gibi gözüküyor. Peki Türkiye fiyatı ne olacak? Biliyorsunuz iPhone 13 serisi ilk çıktığında 10.999 liradan satıştaydı ülkemizde. Bu durum iPhone 14 serisinde daha farklı bir hal alabilir. Yani iPhone 14 serisinin Türkiye'de ne olacağına dair net bir fiyat vermek şimdilik zorken şu anki iPhone fiyatlarına bakarak tepe model iPhone 14 Pro Max modelinin 40.000 lira seviyelerini görebileceğini de söyleyebiliriz. Yani bir tahmin, tamamen bir öngörü. Bakalım bu fiyatlar ülkemizde ne olacak? Peki iPhone 14 serisi ne zaman tanıtılacak? Eylül'ün ortalarında biliyorsunuz Apple tarafı yeni iPhone'ları tanıtıyor. Yine bu durum iPhone 14 serisiyle birlikte değişmeyerek Eylül'ün ortalarında tanıtmasını bekliyoruz. Bir hafta sonra Avrupa'da mağazalarda yerini alırken Türkiye'de ön siparişten sonra Ekim başında satışta bu cihazları göreceğiz. Şimdilik iPhone 14 ile alakalı en güçlü, en iddialı söylentileri farklı kaynaklardan araştırıp tek tek sizler için bu videoyu hazırladım. Umarım bu video sizler için gerçekten yararlı bir video olmuştur. Aklınızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Bu türde videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız da aşağıdan kanalımıza abone olup yanındaki zil simgesinden de bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta videoyu beğenerek de bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.